My name is Matthew. My life came to us. <laughs> Ben bunu okumuşum. <laughs> İngilizceni öldürürüm. Evet, bu bizim manita galiba. Kilayda'ya benzemiyor mu lan? Aleykümselam life. Suratı Kilayda'ya <laughs> benziyor. Interaction. Hey. Yes honey. Yarın akşam diyor yemeğe gidelim mi diyor. Güzel fikir bebeğim. I love you. Bak. Eril bir erkeğiz. Biz I love you demedik. Sigma. Bir dakika. ESC'ye basılmıyor. Go to men's bedroom. Dayı uçurumdan atlayabiliyor muyum? Abi oyunu en yüksek ayarlara aldık. Oyun yırtılmalar oluyor oyunda. ESC'ye de basamıyoruz. Don't be... Lan sıkıştık. Biz nereye gidiyoruz? Erkekler tuvaletine. Woman. Oğlum erkekler tuvaleti yok lan. ESC ile oyun durmuyor. Gerizekalı. Benim içimden geçmişti. Peki erkeklere soruyorum. Tuvalete gittiğiniz zaman, yani public bir yerde tuvalete gittiğiniz zaman pisuvar mı tercih edersiniz yoksa normal tuvalet mi? Yok. Yoksa pisuvara oturmayı mı tercih edersiniz? Asla pisuvara işemem. Şey diyormuşum değil mi? Kızlar tuvaletinde pisuvar yok değil mi abi? <laughs> Pisuvar riskli. Oturmayı tercih ederim. İyisiniz chat. Ama pisuvara işeyen <laughs> orospu çocuğu. Evet, çığlık sesi geldi. Manitamızı saldırı. Neredeyim dayı? Manita. Lan çıkamıyorum. Abi oyunu durdurma yok. Shit.
Manita neredesin? Ben DC çizdim hep pisuvar kullanmıyorsanız niye tasarlıyorsunuz? Aa, sen iç mimarsın değil mi? Doğru. Kullanan gavatlar için. Hayır, mecbur olduğu için. Bu yerin bir kötü hissi var diyor galiba. Yarım yamalak İngilizcemle. Doğru çeviri yapıyorsam doğru deyin. Dayı bu oyun kasıyor. Ana. Oğlum ne ara öldü amına koyayım. Oyun bitti dayı. Surata bak Allah. Tüh lan dayı. Bunda yakınlaştırma tuşu yok. Şu an ne yapıyoruz anlamadım. Hatun'u şişlemişler ağlıyorsun. Hatun'u kurtaramıyor muyuz peki? Niye terk ettik şu an onu biz? Kaçmaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz?